Sana dün bir tepeden baktım aziz İstanbul. Görmediğim, gezmediğim, sevmediğim hiçbir yer. Ömrüm oldukça gönül tahtıma keyfince kurul. Sade bir semtini sevmek bile bir ömre değer. Nice revnaklı şehirler görülür dünyada. Lakin efsunlu güzellikleri sensin yaradan. Yaşamıştır derim en hoş ve uzun rüyada. Sen de çok yıl yaşayan, sen de ölen, sen de yatan. Evet dostlar, Üstad Yahya Kemal'in de dediği gibi sade bir semtini sevmek bile bir ömre bedel. İşte İstanbul böyle bir şehir. Daha önce kanalımızda yayınlamış olduğumuz ve tarafınızca çok beğenilip takdir edilen İstanbul'un semt isimlerinin nereden geldiğine ilişkin videolarımızın devam niteliğindeki bu videoyla seriye devam ediyoruz. Umarım bu video da yine tarafınızca çok beğenilir, takdir edilir. Eğer kanalımıza abone olup, yorum yapıp, bildirimleri açıp kanalımıza destek olursanız ayrıca çok mutlu olurum. İsterseniz sözü fazla uzatmadan videomuza geçelim. Tarabya'nın antik çağlardaki adı Pharmakeus olarak biliniyor. 5. yüzyıldan sonra da havasının sağlığa iyi gelmesinden dolayı Yunanca'da şifa, tedavi anlamına gelen Terapia ismiyle anılmaya başlıyor. İsim zaman içerisinde Tarabya olarak söylenmeye devam ediyor ve günümüze kadar geliyor. Ayvansaray.
Haliç kıyısında Balat Eyüp arasında yer almaktadır. İstanbul'un Osmanlılar tarafından alınmasından sonra bu bölgedeki surlara bir kapı yaptırılmıştır. Bu kapı yakınlarındaki Blakhernai, Büyükler Sarayı denilen görkemli Bizans yapısından dolayı semte Ayvansarayı denilmeye başlanmış ve ismi zamanla Ayvansaray olarak değişmiştir. Azapkapı. Haliç kıyısında Kasımpaşa, Şişhane, Karaköy semtleri arasındadır. Tarihi Yarımada'nın dışında kalan sur kapılarından biridir. Bölge Ceneviz egemenliğindeyken bu kapıya Porta Si Signor Antonio adı verilmiştir. Osmanlı döneminde Haliç Tersanesi'nin yanında kurulan Azepler Kışlası semte adını vermiştir. Balat, İstanbul'un Fatih ilçesinde Haliç kıyısında Ayvansaray ile Fener arasında yer alan bir semttir. Balat adı Rumca saray anlamına gelen Palation kelimesinden gelmektedir. Surlardaki Bleherna Sarayı'na yakınlığından ötürü semt bu adla tanınmıştır. 16. yüzyılın son çeyreğinde sadrazamlık yapan Ciğalzade Sinan Paşa'nın sarayının ve yaptırdığı hamamın bu bölgede bulunması semtin Cihaloğlu adını almasına sebep olmuştur. Cihaloğlu adı daha sonra halk ağzında Cağaloğlu'na dönüşmüştür. Nişantaşı, Osmanlı döneminde atış talimi veya yarışlarda atılan okun düştüğü yere hatıra olarak dikilen kitabeli taşlara nişan taşları denilirdi. Bu yerlerden birisi de 3. Selim ve 2. Mahmud'un ilgi odağı olan bugünkü Nişantaşı civarıydı. Bundan dolayıdır ki bu bölgeye bugünden beri Nişantaşı denilmektedir. 3. Murat'ın oğlu Şehzade Mehmet'i sünnet etmesinden dolayı Cerrah lakabıyla anılmaya başlayan, vezirlik ve sadrazamlık yapmış olan Mehmet Paşa'nın bu semtte cami, türbe, medrese, sebil, çeşme, şadırvan, çifte hamam gibi birçok eser yaptırması nedeniyle semt 16. yüzyıldan itibaren Cerrahpaşa adıyla anılır. Üsküdar'da bulunan ve otobüs terminali ile bilinen semt olan Harem, bu ismi geçmiş yüzyıllarda var olan Osmanlı Harem-i Hümayun Kasrı nedeniyle almış. Topkapı Sarayı'ndan gelen saray kadınlarının kasra gitmek için iskelede inmesi, iskelenin harem iskelesi olarak anılmasını sağlamış.
Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugünkü videomuzda İstanbul'un semt isimlerinin nereden geldiğine ilişkin sizlere kısa bilgiler sunmaya çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sizlerin de şayet merak ettiği semtler varsa aşağıdan yorum bölümünden bana ulaştırırsanız belki de bir sonraki videoda bu isimlere de yer vermeye çalışırım. Şimdilik benden bu kadar. Bana destek olmak amacıyla kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve de beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.